Kezban Süleyman Özçelik çifti var. Ankara'dan katılıyorlar.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ankara'dan geliyorsunuz bu Ramazan gününde.
Evet.
Evladınız için.
Evladım için on beş Temmuz'da kayboldu. Yerler arıyorum. Senin umutlandım sana. Sana şey ettim. Birinci Allah, ikinci sensin. Ve bugün on aydan beri arıyorum. Yırtıyorum yerleri. Vardığım yerler söylemiyor. Umudum kesildi yani. Tek çarem sensin.
Umudunu kaybetme. O
Bütün bütün
İnşallah.
hayatta olduğu sürece
her tarafa başvurduk. Bize hiçbir cevap veren olmadı. En son çaremiz siz kaldınız. Sizin yanınıza geldim.
aslında cevap gel, geldi size. Şöyle cevap geliyor. Diyor ki ailemle görüşmek istemiyorum diyor.
Evet.
Bu çok önemli bir cevap.
Evet. Evet.
Bu e, kızınız beş Temmuz tarihinde iki çocuğunu alarak bir anda ortadan
Kayboldu.
Kayboldu.
kayboluyor.
Kayboldu, kayboldu.
Hatta o beş Temmuz günü siz kızınızın evine gidiyorsunuz. Kızınız evli.
Gittim.
E, kaç yıllık evliliği var? İki tane çocuğu var, on beş ve dört yaşlarında. Hilmi ile evli. E, o gün onunla berabersiniz.
Vardım, bana konuşmuyordu. Yavrum dedim, neyse hani hasta mısın, ne çaren varsa telefon ediyorum, telefonuma cevap vermiyorsun. Neyse dedim, söyle ben ona çare olayım dedim. Sen dedi damatım hasta hasta diyorsun dedi. Aha senin damat hani senin olsun gibisini orada bir şey söyledi, anlayamadım ama
Siz her zaman bu konuş, aranızda bazı konuşmalar geçiyor. Herhalde kızınızı uyarıyorsunuz.
uyarıyorum.
Uyardığınızda da hep damadı e, kolluyorsunuz.
Ya hasta olduğu için dedim hani belki üstüne varmayalım, insanlıktır, hasta olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Biz de sonumuz ne olacak gibisine.
Siz de mi gittiniz o gün dayı olarak?
Yok.
Yok, ben gitmedim. Ee, anne bu ablam
Benim büyük oğlan vardı.
Diğeri. Hı.
ablam olduğu için yanısına geldim, yanısına. Ama biz de ona biz hiçbir zaman bir şey yapmadık ki. Yani yeğenime kötülük olarak veya ne bileyim bir şey olarak yapmadık biz ona. Ama bize bir şey deseydi ki eşimle rahatsızım veya bizim şöyle bir durumumuz var anne, dayı dese belki biz kendimize göre önlem alırdık.
Şimdi hemen bir o günden bahsedelim. Siz evden ayrıldıktan sonra aslında iki üç saat sonra eşyalarını toparlamış gidiyor.
İki üç saat sonra toplamış.
Evden giderken neleri götürüyor? Eşyalarını almış. Bir yüklü miktarda on on beş bin T L gibi bir para varmış.
Parası var dedi.
O bileziği vardı. Bileziği alıp çocukları alıp
Kaybolmuş ama nereye gittiğini bilemedik, bulamadık.
damadınız hemen kayıp başvurusu yapmış.
O yaptı.
Ee, kayıp başvurusunu aslında Balıkesir'den, e, Balıkesir'de bir pansiyonda kalırken ifade vermiş.
Annem tarafıyla da görüşmem, aile, kocam tarafıyla da
Bab
Kimseyi istemiyorum.
görüşmem. Hiç kimseyi istemiyorum demiş.
Balıkesir'de sizin kiminiz neyiniz var?
Hiç kimsemiz yok.
Hiç kimsemiz yok.
Bir bağlantınız, bir bağınız, hani bir...
Hiç kimsemiz. Hiç bağlantımız, bağımız yok yani.
Hiçbir bağlantımız falan yok. Sadece e, kadın sığınma evinde olduğunu öğrendik. Ama ne derece doğru?
Ne zaman kadın sığınma evindeymiş? O dönem mi?
E, işte e, o ara gittikten sonra çocuklarını, e, çocuklarını bu Helmi eşi Oraya e, okula yazdırmış, yazdırtmışlar internet ta şeyinden, yurttan olduğu için.
Yurt, yurtta olduğu için ona gösteriyorlar yani. Yurtta olduğu için ondan çıkıyor.
Ama orada pansiyonda kalıyor.
Başka bir şeyden bilemiyor.
Hayır, o dönem pansiyonda kalmış. Yani e, yaşadı, nerede yaşıyor onlar?
Bilemiyor.
Ankara'da yaşamıyor mu?
Pansiyonda kaldığın neyini bilemiyor yani.
Hayır hayır. Hatice Ankara'da yaşıyordu. Ankara'dan atlıyor çocuklarla beraber Balıkesir'e gidiyor.
Anka
Balıkesir'de pansiyonda kalıyor. Orada kayıt olduğunda, kocası da kayıp başvurusu yapıldığında o bilgiler düştüğü için de gidip sonrasında polis ifadesini alıyor. Yani sen kayıpsın, çocuklarla beraber neredesin diyor. Ben ailemle görüşmek istemiyorum demiş.
Evet.
öyle demiş. Evet öyle doğru.
Ama Balıkesir'le herhangi bir bağlantınız, yani hiçbir şeyiniz.
Bağlantımız neyimiz hiçbir şeyimiz yok. Yani yurtta kaldığını da bilmiyor. Bir yere gittiğini de bilmiyor. Yani bilmiyor.
Peki sizin e, Hatice ile yani kocasının arasında ne gibi problemler vardı?
Son çaremiz sensin. Ya çocuğu ecik kendi kocası böyle rahatsızdı. Kendinde var.
Nesi var rahatsızlığı?
Epilepsi hastasıydı.
Hı hı.
Kızda da tiroid hastalığı çıktı. Onu öyle şey yaptı. Oğlan da doğuştan bir rahatsızlık oldu.
Hı hı.
Öyle olunca işte bu bir psikoloji bozuldu. Öyle gitti sanıyorum. Ama ne türlü gitti, nasıl gitti orasını bilgim yok.
Sizinle iletişimi ne zaman kesti?
İki senedir belli yani geliyordu gidiyordu da. Yani evine gittiğinde ruhen yoktu.
Fiziken var ama ruhen yok.
Zaten e, bundan gitmeden e, altı ay önce de Çorum'a geldi. Zaten benim yanıma geldi. Bizdeydi. Çocuğu gezdirmek için geldi çocukları. Bizde kaldı bir ay kadar. Biz hani öyle bir, bir şey demedi. Dayı benim şu durumum falan şu. Dayı ben yine
Söylemezdi. Annem üzülecek diye
Ya
geleceğim dayı dedi.
söylemezdi.
ben kocamı sevmiyorum, boşanmak istiyorum dedi mi?
Hayır hayır öyle hiçbir şey yok.
Hiçbir şey demedi. Keşke öyle bir şey dese demedi yani.
Zaten öyle bir şey dense en azından biz kendimize ona göre derdik.
De bana söylemezdi de yani ben de kocamdan ayrıldığım için.
Hı hı.
Yani bana söylemezdi. Annem üzülecek, annemin şeyi kahri kendine yeter diye bana öyle bir bilgi söylemezdi de konuşmazdı.
Ama kalktıktan sonra söyler.
Kocası dediğin onun babası değil mi?
Yok kendim de ayrıldım.
Ha, öbür eşinden de ayrıldın.
Ben kendim ayrıldım.
Yani bu da e, eşinden ayrıldı.
yirmi senedir belli ben de ayrıyım. Üç oğlum bir kız ayrıyım.
Tamam, yirmi yıldır ayrısın. Yani hani boşanmanın ne demek olduğu, neden ayrıl, yani e, iki insanın, e, iki yetişkin bir evi paylaşamıyorsa, sorunlar çıkıyorsa boşanmanın normal olduğunu Hatice biliyor mu?
Biliyor.
Biliyor. Yani bunu ben istemiyorum, eşimle yapamıyorum demesi belki de yeterliydi ama beş Temmuz'dan beri Hatice Güzelceoğlu iki çocuğuyla beraber ortadan kayboluyor.
Yeterliydi ama yok söylemedi.
Siz kızınızı göremiyorsunuz, torunları
Hiç göremiyor, hiç
Evet.
göremiyorsunuz.
hiç hiç.
E, baba çocuklarını göremiyor.
Hiç göremiyor. Ne babası görüyor ne biz görüyoruz. Yani ailem de böyle yıkıldı. Onun ailesi de yıkıldı. Şuradayım dese bir telefon etse en azından bir sakinler. Bilemiyor yani. Dışarıda mı kalıyor, sokakta mı yatıyor, yani nerelerde? Gitti ama bu on ay oldu ama hiç bir bilgi de yok. Ulaşamıyor da çocuklarımın deli kolu bağlı.
Şimdi öbürü de e, okul çağında zaten eğitim görmesi lazım.
Okuyor.
E, hayatı sürdürmek lazım korona sürecinde.
Ya çocuğun dokumuşluğu çok iyiydi yani.
Okuması çok güzeldi, süperdi. Yani bunun psikolojisi mi bozuldu gitti, biri kafaya mı takıldı gitti, yani bir bilgimiz yok.
Ama çocuk da on beş yaşında, istese anneanneye, dedeye, herkese ulaşabilir yani.
Vallahi nasıl olduğunu bilemiyor. Elimiz kolumuz bağlı. O çocuktan mı bizim gibi ulaşamıyor? Nasıl olduğunu hiç bilgimiz yok yani. Kardeşler öyle perişan.
Buradan kızınıza çağrıda bulunun Hatice'ye.
Hatice'm yavrum neredeysen ne olur yıktın bizi, gel gel ne olur gel. Çocuklarıma da hasrettik, sana da hasrettik, gel. Neyse konuşalım, Esra Hanım bu bizim şeyimizi çözecek, gel.
Neyi çözeceğim?
Ya neyse ortalıkta onun sorunu neyse, benim sorunum neyse, benden sorunu ilgisi neyse çözelim ya.
Sizin sorununuz ne?
Ya bana neye küstü, bana nereden kırıldı?
Hmm.
Kardeşlerine niye yani durumunu anlatsaydı, kardeşler onun için can veriyordu. Dayılar olsun, teyzeler olsun. Hani bunun üstüne çok düşerlerdi.
Ben de bu geçmişi bir anda silip atmayı, hiç sanki o aile fertleriniz, hayatınız yokmuş gibi yaşamaya gidip sıfır bir yerde yeni bir hayat kurmayı benim hala aklım almıyor. Yani onu kafamda bir oturtamıyorum. Çünkü insan hep böyle geçmişinde onun yaşamını bilen, anılarına ortak olan, üzüntüsünü ve sevincini paylaştığı insanlara ihtiyaç duyar.
Hiçbirimize paylaşmadı. Eğer o taraftan paylaştıysa
Bize hiçbir şey söylemedi ki.
Siz olmak zorunda değilsiniz ama ne bileyim bir komşun vardır, komşunu hatırlarsın, bir onu aramak istersin, sesini duymak, özlersin yani.
bilemiyorum. Hiç aramadı. Bugün on ay oldu. On aydan belli biz yani parçalanıyor ama elimden bir şey yok. Oğlan kardeşleri de öyle. Bu kardeşlerim olsun o da öyle. Kız kardeşlerim, kız kardeşimin çocukları. Yani herkes dalgalar ama ulaşamıyor.
Hiçbir şekilde ulaşamıyor.
Hiç ulaşamıyor.
Siz o gün hiç anlamadınız mı hareketlerinden? O hazırlanmış yani sizin arkanızdan çıkıyor evden.
Ya hiç bilgi yapmadı.
Hareketlerinden, davranışlarından, çocukların hareketlerinden.
Sade bana deyişi yani sen damadım damadım diyordun dedi. Aa, bundan sonra ne yapacaksın deyin, orayı tam aklımda kalmadı.
Al damadını başına çal dedi sana anladığım kadarıyla.
Yalan konuşma. Aynı öyle dir gibisine. Ya ben ağladım böyle, ağlama boşuna dedi.
Peki niye sen damadım diyorsun? O ben ayrılacağım diyordu demesi lazım.
Ya hasta dedim.
Sen de ayrılamazsın.
Ya ona da ay, hayır ayrılacağım ne hiç demedi.
Hı hı.
Böyle ayrılacağım yokut ki şöyle böyle hiç demedi ama demek ki evde tartışmalar varmış. İçerisinde bilemiyorum. Bana anlatmadı. Anlatmadı. Keşke de anlataydı. Keşke yanıma gelseydi.
İşte bazen insan böyle dertlerini anlatamıyor. Karşı taraf hemen tepki veriyor ya.
Anlatmadı.
O tepkiden korktuğu için de gerçeği anlatmak istemiyor. Bu arada şimdi ihbar hattına bazı bilgiler geliyor. Hatice, e, Hatice'yi arıyoruz sevgili seyirciler. Fotoğrafı ekranda Hatice Güzelceoğlu'nun iki o, e, çocuğuyla beraber beş Temmuz'dan beri ortada yok.
Kayıp.
Bir Balıkesir'e gitmiş ama bu Balıkesir doğru çünkü Balıkesir Karesi'den E, Karesi ilçesinden e, Hatice'yi tanıdıklarına ve gördüklerine dair çok önemli ihbarlar geliyor. İhbarların hepsi de bu yönde.
İnşallah ağzına kurban olayım Esra Hanım ne olur.
Hatice Hanım'ın e, annesi, babası, e, yakınları, dayısı, herkes burada.
Kardeş dayılar.
Ondan gelecek olan bir haberi, bir cevabı bekliyorlar. Neden ortadan kaybolduğunu, niye ailesini sildiğini, yok saydığının e, <coughs> cevabını öğrenmek istiyorlar.
Bilemiyor yani.
E, dileriz bu cevabı sizden alırız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.